Suizan ise, yani düşünün ki şu an toplumda herkes çarşı, pazar, sınıf, işte memurlarda daire, mesai arkadaşları, herkes birbiri hakkında suizan besliyor. E bu şimdi suizan şimdi yerinde durur mu? O hakkında kötü düşündüğü adamı ya da işte hareketini kötü yorumladığı ya da düşüncesini ya da göz kırpmasını ya da adımını ya da selamını ya da bakıp bakmamasını kötü yorumladığı e, ve kafasında onu bir yere konumlandırdığı o adamı başkasından yarın öbür gün konuşacak. Aslında suizan sevgili kardeşlerim bir nevi gıybete gebedir. Dedikoduya gebedir. O yüzden maddi ve manevi toplum hayatını, içtimaiyatı zedeler, sarsar. Çünkü niye toplumda artık herkes birbirinin arkasından birbirinin kuyunu, kuyusunu kazıyor, birbirisini kötülüyor, güven ortamı kalmaz, e, işler yürümez, hile girer, işte çekememezlik girer, riya girer efendim. Birçok ahlak-ı seyyiye dirilmeye başlar toplumda. O yüzden bunların öldürülmesi ve hüsnü zanla e, hepsi